Burçlar bir şarkı olsaydı o ne olurdu? Koç burcu.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka.
Boğa burcu.
Çiğ köftenin adına, baklavanın tadına, yererler uğradına.
İkizler burcu.
Git, gitme dur ne olursun. Gitme kal, yalan söyledim.
Yengeç burcu.
Deme düşman ocağına, geleceksin ayağıma. Yüzün olmaz ki bakmaya, yaz bunu bir kenara.
Aslan burcu.
Özüme sözüme döndüm, doğru yanlışı gördüm. Ah, can çıkmamış yerimde, aslan gibi geri döndüm.
Başak burcu.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Terazi burcu.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya.
Akrep burcu.
Gel gel gel. Gel çok özledim, gel gel gel. Çok çaresizim, gel gel gel.
Yay burcu.
Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez.
Oğlak burcu.
Bir, çok sıkıldım, iki, yerim çok dar. Beni mi buldun şimdi? Çok işim var.
Kova burcu.
Benden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Ben tekim ve muadilim yok.
Balık burcu.
Yalan. Bana kalan hatıram bile yalan. Tamam. Peki neydi söyle bana kalan? Canın sağ olsun. Canın sağ olsun, ben çekerim.
Bu tür içeriklerin devamı için beni takipte kalın.